Mister Civciv. Öf abi ya, bu aralar YouTube'da hiçbir şey yok. Ya çok sıkıldım ya. Birazcık yeni bir şey olsa keşke. Ha, ne oldu? Kapı çaldı. Bir bakayım ya, dur. Ben şuradan. Oğlum bu ne? Bir dakika, bir not var. Ne yazıyor? Merhaba Mister Civciv. Sizi yeşil ışık kırmızı ışık oyunumuza davet ediyoruz. Ödül tam on stek elma. Yuh. altı yüz kırk elmas için yani. Bilmiyorum ya. O ne oğlum? İki tane koruma var orada. Bir gidip sorayım. Ne yapıyorlarmış yani? Ya sürekli bir şey oluyor yani. Neyse. Ee, merhaba, burada ne oluyor acaba? Seni ilgilendirmez. Hadi git. Tamam da yani ben bu köyde yaşıyorum yani. Şuna bak, koskoca köy. Yani bence söyleyin. Ya seni ilgilendirmez. Bak polisi ararım ha. Ya tamam tamam. Bu arada bir şey diyeceğim. Bu elimdeki kağıdın ne olduğunu biliyor musunuz? Ver bakayım. Ha bu şey. E, biliyoruz tabii ki. Siz davetli misiniz? E, girin içeri. E, tamam o zaman. E, ben öncelikle bir hazırlık yapayım o zaman. E, tamam yapın. Merhaba, ben geldim de geçebilir miyim? Evet, geçebilirsiniz. Teşekkürler. Evet. Bir dakika dur, şuradakileri bir sor. E, merhaba, burada ne olduğunu biliyor musunuz? Ya bilmiyorum ben de ya. Ben de yeni geldim. Sen son kişisin. Ha öyle mi? Senin numaran ne? Benim numaram otuz dokuz. Seninki de... Seninki kırk iki. Ha tamam. Burada kaç kişi var ki? bir, iki, üç, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on kişi var. Yani ben öyle sayayım. Bir de on, on kişi var. Benim on bir olmam gerekmiyor. Bilmiyorum yani. Bunların matematiği pek iyi değil. Ha. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Bir dakika, ben ne yapacağım? Şu an herkes durdu, ben de durayım ben. Senin de hareket etmen lazım anons geldiğinde. Ha tamam. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Lan ateş sesleri geldi. Oyuncu bir, oyuncu dört, oyuncu beş, oyuncu altı, oyuncu sekiz elendi. Oğlum insanlar elendi, ne yapacağız? Yeşil. Ya bu da türkü gibi oldu. Neyse. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Bu sefer de iki kişi elendi. Oyuncu on, oyuncu dokuz elendi. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Ben yerimde duracağım. Bu sefer de üç kişi elendi. Oyuncu yedi, oyuncu sekiz, oyuncu iki elendi. Benle bir kişi kaldı. Bir sonraki anons yanına gideceğim. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Bana bak. Tek sen de ben kaldık. Ne yapacağız? Bilmiyorum. Sonraki anonsta yardırıyoruz ama, tamam mı? Tamam. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Geçtim. Geçtim be.
Süre doldu. Diğer oyuncular elendi. Hayır. E, ben geçtim, ne oldu şimdi? Sen burada bekle, biz hemen geliyoruz. Tamam. Sonunda para ödülü benim olacak. Yarım saat sonra. Ya bir yarım saat falan geçti. Ben hala buradayım. Ne yapacağım? Aa, o ne oğlum? Orada bir düğme var. Bir gidip bakayım. Bu düğme ne yapıyor ki? Dur basayım bir. Yani, aa, burada duvar yok. Bir dakika. Aa, açıp kapanmıyor. Şunları bir alalım önce. Şöyle. İyice bakalım. Aa, burada kameralar var. Bir dakika, yaptığımız her şeyi kaydetmişler o zaman. Ee, o zaman hemen şu sunucuları falan bir kıralım önce. Eve gitmem lazım. Ama öncelikle oradaki korumaları bir şöyle dikkatlice. Evet ya, ya geçen öyle oldu ya. Ama çok sıkıcıydı yani o maç. Ben de gitmek pek istememiştim. Evet ya, harbiden. Şöyle hemen. Tamamdır, hemen kapatalım. Şimdi hemen acilen eve gitmem lazım. Şuradan hemen telefon alalım. Arayalım hemen. Alo. Merhaba, polis mi? Köye bir tane yapı geldi de orada işte oyun falan oynatıyorlar. Para vereceklerini söyler ama orada insanları falan öldüler. Hemen gelin. Tamamdır, hemen geliyoruz. Evet arkadaşlar, bugün sizlere MRCivCiv Köyü'ne Squid Game Geldi bölümünü çektim. Eğer böyle bölümlerin gelmesi istiyorsanız video like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Hedef iki yüz abone, o zaman sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.